Akdeniz Üniversitesi'nden Profesör Doktor Nehir Samancı Karaman, internetten satın alınan dik duruş korseleri ve aparatların uzun süreli kullanımının kas dengesizliklerine sebep olabileceğini belirtti.
Biz özellikle korse kullanımlarından kaçınırız. Her türlü korse kullanımından, gereksiz korse kullanımlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü kasları zayıflatır. Korseyi taktığınızda kaslarınız hareket etmez ve dolayısıyla siz orada uzun vadede kullanacak olursanız kas zayıflıklarına ve kas dengesizliklerine neden olabilir.
Profesör Doktor Karaman, korselerin kısa süreli farkındalık amaçlı kullanılabileceğini, ancak tanı konmadan ve hekime danışılmadan uzun süreli kullanılmaması gerektiğini vurguladı.
Günde yarım saat, 45 dakika gibi çok kısa sürelerle farkındalık yaratmak için kullandığımız bazı olgularımız var. Kaldı ki hamilelerde ya da solunum problemi olanlarda hiç tavsiye etmiyoruz bu tarz korseleri.
Postür bozukluğu tedavisinde en etkili yöntemin kişiye özel egzersizler olduğunu belirten uzman, gün içinde basit sırt esnetme ve kürek kemiklerini birleştirme gibi hareketlerin faydalı olduğunu söyledi.
Devamlı oturuyoruz. Aralarda, molalarda sırt esnetme yapabiliriz. Örneğin elimiz belimizde, kürek kemiklerimizi geriye doğru birbirine yaklaştırıp derin nefes alıp 10 saniye bekleyip sonra yavaş yavaş nefesimizi alarak aynı pozisyona gelebiliriz.